Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Among Us çizim videom. Merhaba. Uy. Among Us çizim videomu yapacağız bugün. İstek değil bu arada, bunu söyleyeyim. Bir de şöyle bir çizimim var. Güzel mi? Maalesef çocuk olduğum için böyle yapabiliyorum. Böyle videolarda yüzümü görme, görebilirsiniz ha. Vallahi. Yani şansınızı kaçırmayın bence. Bir saniye Among Us çizelim. <laughs> Oraya geçmem lazım. Arkadaşlar bu da kötü oldu falan demeyin. Kalbimi kırıyorsunuz. Bunu açık koyacağım. Şimdi birazcık kesip kesip göstereceğim. Böyle falan. Göstereceğim. Onun için birazcık sıkıcı. Çok ya, maalesef. Ama arkadaşlar her an video kapanabilir. Neyse ya, kapat. Heh, arkadaşlar durun bir saniye. Allah'ım. Kalem yok. Vay benim çektiğim dertli. Vıy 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 vıy. Vıy. Allah. Sayın abone. Arkadaşlar bu adam ben küçüğüm he. Vıy. Bunu bir videoda on bin kere söylüyorum ama olsun, bana ne, seviyorum. Küçük küçük göstereceğim. Arkadaşlar benzedi mi? Bence oldu. Bence oldu. Bir şey yapacağım ama inşallah güzel olur. Arkadaşlar burada yanındaki bücürün ne olduğunu sormayın. Zaten Among Us'u oynayanlar biliyordur. Arkadaşlar yanındaki bücürü yapamadım. Arkadaşlar maalesef katili çok zor çiziyorum. Katil zor yani. Arkadaşlar burada el yapmayı bilmiyorum. Cidden el yapmayı bilmiyorum. Onun için böyle yapacağım. Direkt bıçak yapacağım.
Bu nasıl bıçak ya? Arkadaşlar bu bıçak mı? <laughs> Bu nasıl bıçak ya? Neyse abi. Böyle bir tane de görev yapıyormuş. Görev yapmıyormuş da. Şöyle bir masa. Üzerinde de monitör. Arkadaşlar bu görevin ne olduğunu biliyorsunuzdur herhalde. Hatta bu görev bile değil. Bu suçluları izlemek için bir izlenen bir kamera. Neyse şimdi boyayacağım. Boyayalım. Arkadaşlar yalnız boyadıktan sonra bir, maalesef kapatmam lazım. Arkadaşlar yalnız bunlar jel, jel oldukları için çok zor. Çok zor boyanıyor. Onun için ya bu çok kötü be. Ben bile senden daha iyi çizerim falan demeyin. Kalbimi kırıyorsunuz cidden. Bunlar jel mum boya. Jel mum boya olmasa daha güzel çizerdim ama maalesef jel mum boya bunlar. Başka mum boyam yok. Daha doğrusu başka kalemim yok. Kuzenlerimin evindeyiz. Bunlar var sadece. Arkadaşlar burada ay katili de sarı yaptım. Üf, katili mor yapıyorum. Arkadaşlar bu biraz mora benzemeyebilir. Onun için üzgünüm. Ama yapacak bir şey yok. Veya şöyle yapalım bir saniye. Arkadaşlar burada e, evrim falan geçireceğim. Yani şöyle olacak. Hani Among Us şeylerinde görüyoruz ya. Evet. Tam sonuç. Sonuç böyle ama arkadaşlar ben TikTok'ta bundan daha iyisini yapmıştım. Evet. Neyse arkadaşlar bay bay, çok yorgunum, uyuyacağım. Bir zaten telefonun şarjı azalıyor aynen. Onun için bay bay. Arkadaşlar bir de eğer kısa bir zaman içinde yirmi like olursa biliyorum e, ama yüzümün yarısını göstereceğim. Yani yüzümün yarısını göstereceğim dediğim hani yüzümüzü şöyle kapatırız ya öyle. Yani tam yüzümü göstermeyeceğim. Yüzümü kapatacağım böyle. Onun için. Ama